Anadolu Cenneti Niyazi Bali. Önsöz. Sayın ve sevgili okurlarım, kitabımda ülkemizin tarihi, turistik, ekonomik değerlerini ve doğal güzelliklerini önemseyerek yabancı ve yerli ziyaretçilere tanıtıp, turizme katkıda bulunmak amacıyla sayfalara geçirmiş olduğumu sizlere arz etmek isterim. Kitabımın ismini Anadolu Cenneti koyarken yurdumuzun tarihi, kültürünü, doğal güzelliklerini, yeryüzü ve yeraltı kaynaklarını, sahillerini, kumsallarını, tüm doğal yapısını dikkate alıp bu değerlerle dünyada önde gelen bir ülke olduğunu düşünüp tanıtmaya çalıştım. Her köşesi bir cennet misali olan güzel Anadolu'muza böyle bir isim koymaktan mutluluk duymaktayım. Ülkemizde bulunan bu bilgileri şiirlerimle sizlere sunmaktaki gayem, değerli okurlarıma akıcılık sağlamak istediğimden ileri gelmektedir. Mümkün olduğu kadar hata yapmamaya dikkat ettim ise de buna rağmen meydana gelen hatalarımdan dolayı tüm okurlarımdan özür diler, tanıtmaya çalıştığım bu cennet köşemizi hayatınızda bir kere olsun sağlık ve mutlulukla gidip yerinde görmenizi dilerim. Arka kapak Anadolu'da. Çok diyarlar gezdim, yazdım ülkemi. Görülmeye değer Anadolu'da. Görmek isteyenler gezsin diyarı, tarih kokan toprak Anadolu'da. Gezdim diyarımı, gördüm ülkemi, lale sümbül mor menekşe her yeri. Kim kıyar ki bir karış yer vermeyi, uyanır şehitler Anadolu'da. Denizi dağını, dağı denizi, sarar birbirine aşık misali. Kıyısı kumsalı koyu körfezi, cenneti alası Anadolu'da. Ovası, yaylası, havası başka, yalçın yamaçları doğası başka, turnası, sunası gölünde başka, bir ömür bambaşka Anadolu'da. Bağrına bastığı her insan gibi, uzansam bağrına o insan gibi, var mıdır dahası tenim can gibi, gömün kalsın tenim Anadolu'da, gömün kalsın tenim Anadolu'da.